Dudu. Günaydın. Saat sabahın 6'sı. Sen niye cama gelip de beni uyandırıyorsun? Miyavlayıp duruyorsun eve girmek için. Hı? Ama iyi oldu uyandırdı. Kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Günaydın. Günaydın balım. Bu bizim Dudu'muz. Üst katta komşumuzun kedisi, ev kedisi ama çoğunluk burada uyur. Sercan abisinin yanında uyur. Camı açtırana kadar da gitmez. Değil mi Dudu? Burada yatacağım dediyse burada yatar. Hele yağmur yağsın, o zaman hep burada. Yazın zaten camlar hep açık oluyor. Hiç camda beklemesine gerek kalmıyor. Değil mi? Dudu. Çok tatlısın, çok balsın sen, bal. Ne oldu paşam? Ne oldu balım? Ha? Kendini mi sevdirmeye çalışıyor? Ha? Ama ben şimdi gideceğim, kahvaltı hazırlayacağım. Oy. Çok masum Allah'ım ya Rabbim, şu tatlılığa bak, şu burna, şu burna, şu burna bak. Sen bu sefer erken uyanmışsın. Sen sabahları 7'de uyanırdın. Sonra da camı aç derdim, böyle beklerdin camın önünde camı açalım da dışarıya çıkmak için. He? Sen bugün erkencisin. Sercan abi seni almadı mı yoksa bu akşam? He? Almadı mı? Camı açmadı mı? Sen camda mı bekledin yoksa? Çoğunluk burada. Kendini çok güzel sevdiriyor. Çok da temiz bir kedi. Bahçede de sokak kedilerim var. 4-5 tane. Onlara böyle ciğer alırım, ciğer pişiririm, yoğurt veririm. Kesinlikle süt vermem, çiğ hiçbir şey vermem. Çünkü parazit yapıyor. Bugün onlara ciğer alacağım, ciğer pişireceğim. Ah yattı, oh yattı. Keyfe bak keyfe. Anlaşıldı, sen bu gece hiç doğru düzgün uyumamışsın. Uyumak için camda bekliyorsun, içeriye girmek için. Ha, açtım camı, girdin içeriye. Uyu bakalım. Tamam, sen uyu, ben kahvaltı hazırlamaya gideyim. Tamam mı? Tamam mı? <laughs> Çok sevimlisin, çok maşallah maşallah. Tamam.